Arkadaşlar bir bakın şöyle. Bu Peugeot Boxer motoru, şuna bir bakın şöyle şu hale. Şuraya insan kendi malına bu kadar böyle şeylik yapar mı? Araç duman atıyor diye motorun içerisine katkı koymuşlar. Şimdi yağın içerisine katkı koymanın aracın dumanıyla ne alakası var? Uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Şu Doğan Usta, şu kapağı, kapağı da bir getir bakın bir. Şuraya koy. Şu kapağın haline bak.
Silindir kapağının eksantrik yerlerini hep çizmiş.
Doğan Ustam bir gel bakın. Bu şoför sana ne diyordu? Kendisi aracın şoförü anlatıyordu.
Şoför bize muayenede duman attığı için içine katkı maddesi koyduğunu söyledi.
Ne için koymuşlar onu da bir söyle.
Dumanı kesmek için.
Ne olmuş da katalizatörü almamak için mi? Ne, ne dedi sana baştan anlat.
Evet. E, araba muayeneden geçmedi. Katalizör olmadığı için. Duman attığı için.
Hmm.
Ve dumanı kesmek için de içine katkı maddesi koyduğunu söyledi. Ve o yüzden de motoru yedi araç.
Ondan sonra da dumanı motordan olduk dedi yani. Şuraya bakın ya, böyle bir şey olamaz ya. İnsan, insan kendi şu hale bir bakın.
Eksantrikler de çizmiş. Çok konuşuyor.
Neyse, biz yine herkese kolay gelsin diyelim. Siz de böyle motora katkı malzemelerini atmayın arkadaşlar. Atsınlar mı Mahmut Usta?
Atmasın.